Merhabalar, ben Avukat Büşra ALTIN Cenik. Bugün sizlere boşanma davalarından ve boşanma davalarındaki süreç yönetiminden bahsedeceğim. Belirtmek gerekir ki resmi makamlar önünde gerçekleştirilen evlilik, yasal sebeplerin olduğu takdirde mahkeme kararı ile son bulmaktadır. Peki mahkeme kararı ile son bulması için açılan boşanma davalarının çeşitleri nelerdir? Türk Medeni Kanunumuzda açılan boşanma davalarımızda iki çeşit bulunmaktadır. Anlaşmalı boşanma ve çekişmeli boşanma. Peki anlaşmalı boşanma davalarını biz nasıl açıyoruz? Bir senesini dolduran evlilikler belli bir sulh protokolü veyahut da anlaşma protokolü hazırladığı takdirde ve e, protokolde her türlü taleplerin net olarak belirlenmesi durumunda biz anlaşmalı olarak boşanmayı gerçekleştirebiliyoruz. Peki çekişmeli davalarda neler yapıyoruz? Çekişmeli davalarda ise boşanma sebeplerimizin somut iddialar ve ispatları ile birlikte yer aldığı bir dava dilekçesiyle açılmış olan bir boşanma davası ile biz davamızı çekişmeli olarak açmaktayız. Çekişmeli dava genel boşanma sebepleri ve özel boşanma sebepleri olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Genel boşanma sebepleri ve özel boşanma sebepleri ayrıntılarını daha fazla girmeden asıl konumuz olan boşanma davasındaki süreç yönetimine gelecek olursak. Boşanma davasındaki süreci başlıklar altında inceleyecek olursak, öncelikle boşanma konusunda kişilerin net bir karar vermesi gerekmektedir. Şöyle ki eğer boşanma konusunda kişinin tereddütleri varsa boşanma kararını muhakkak ertelemelidir ve daha iyi düşünmelidir. Yine evliliğin kurtarılabilir bir tarafı varsa veyahut da evlilik devam edebilir bir nitelikte ise bu konuda aile danışmanlarından da yardım alınarak her türlü seçeneğin değerlendirilmesi gerekmektedir. Yine boşanma konusunda net bir karar veren kişi sakin olup hızlı harekete geçmek zorundadır. Şöyle ki eğer boşanma konusunda net bir karar vermişse bir an önce boşanma avukatı ile görüşüp bir boşanma davası açmalıdır. Hakkında açılmış bir boşanma davası var ise süresi içerisinde o davaya cevap vermek zorundadır. Bu durum kişinin herhangi bir hak kaybı yaşamasına engel olacaktır. Bu nedenle özellikle boşanma davalarının bir avukatla takibi çok önemlidir. Eğer avukatla takibi yönünde bir maddi imkansızlık söz konusuysa bu durumda adliyelerde bulunan adli yardım merkezleri kişilerin bu taleplerini alacak ve kişiye devlet tarafından bir avukat temini sağlanacaktır. Boşanma sürecindeki bir diğer husus ise kişilerin birbirlerine düşmanca tavır sergilememesi gerektiğidir. Şöyle ki boşanma davalarında düşman sıfatı yoktur. Davalı ve davacı sıfatları vardır.
Boşanma davalarındaki amaç hayatını de mutlu bir şekilde devam ettirmesidir. Kişi, boşanma davalarındaki amaç kişilerin hayatını daha mutlu şekilde devam etmesini sağlamaktır. Bu nedenle amaç tarafların birbirine acı çektirmesi değildir ve bu yüzden bu hususu unutmamak gerekmektedir. Yine müşterek çocuk varsa kişilerin birbirlerine düşmanca olan tavırları en çok müşterek çocuğu etkilemektedir. Bu yüzden kişiler müşterek çocuğu da düşünerek bu süreçte birbirlerine düşmanca tavır sergilememelidir. Boşanma sürecinde belirlenmesi gereken bir diğer husus ise boşanma davamıza sunacağımız taleplerimizdir. Boşanma davamızda nafaka, tazminat, ziynet alacağı, eşya alacağı, velayet ve kişisel ilişki gibi birçok taleplerimiz sonuca kavuşabilir. Bizler de bu taleplerimizde koşullar dahilinde net bir karar verip bu hususta taleplerimizi somut olaylar çerçevesinde e, boşanma dava dilekçemize sunmamız gerekmektedir. Gerçekçi olmayan ve afaki rakamların olduğu taleplerin mahkemece kabul edilmeyeceğini de unutmamak gerekir. Yine belirtmekte fayda görmekteyim ki pişman olacak şekilde planlanmadan ve hesaplanmadan e, anlık ve hatalı kararlarla herhangi bir haktan da vazgeçmenin söz konusu olmayacağını ve bu konuda da kişilerin dikkat etmesi gerektiğini belirtmek isterim. Boşanma sürecindeki bir diğer husus ise avukatınıza karşı dürüst olmanızdır. Şöyle ki somut olaylar, iddialar ve ispatlar boşanma davasının kazanılmasındaki en önemli unsurlardandır. Bu sebeple avukatınıza bu hususta gerekli argümanları sizin sunmanız gerekmektedir. Yine evlilik içerisinde yaşanan olayları en gerçek ve en somut haliyle avukatınıza sunmanız gerekmektedir. Avukatınıza gerçek dışı beyanlarda ve olayların anlatımını gerçek dışı olarak beyan etmemeniz gerekmektedir. Yine avukatınızın size söylediği talimatlara ve uyarılara uymanız gerekmektedir. Örnek verecek olursak, boşanma davası devam ederken kişilerin birbirlerine karşı olan sadakat yükümlülükleri devam etmektedir. Bu nedenle boşanma davası devam ederken başka biriyle görüşme, mesajlaşma, başka biriyle birliktelik yaşamak sizin aleyhinize sonuçlar doğuracaktır. Yine boşanma davası devam ederken eşinizi herhangi bir iletişim araçlarıyla rahatsız etmemeniz gerekmektedir. Bu durumlar sizin menfaatinizedir. Özellikle belirtmek istediğim bir diğer husus ise boşanma sürecine çocuklarınızı dahil etmemeniz gerektiğidir. Şöyle ki çocukların hem anneye hem de babaya ihtiyacı vardır. Bu nedenle taraflar çocuklara karşı karşı tarafı kötüleyici, aşağılayıcı söylemlerden kaçınması gerekmektedir.
Çocuklardaki anne baba imajının zedelenmesine yol açmamak gerekir. Nitekim çocuklardaki anne baba imajının sarsılması hayat boyu öfkeli, özgüvensiz ve terk edilme korkusuyla yaşamasına neden olacaktır. Yine bu süreçte kendinize karşı anlayışlı olmalısınız. Kendinizi suçlayamazsınız ve değiştiremediğiniz olaylar neticesiyle kendinizi cezalandıramazsınız. Bu nedenle başkalarına gösterdiğiniz merhameti kendinize de bu süreçte gösterin. Bu süreçte hayatınızı yaşamaya devam edin. Boşanma sürecinin hayattaki diğer süreçler gibi geçici olduğunu unutmayın. Eğer çok ciddi problemler yaşıyorsanız muhakkak psikolojik olarak destek alıp bir psikologla görüşmenizi tavsiye ediyorum. Sürece avukatla birlikte devam ettiğiniz sürece e, avukatınızla iletişim halinde olmanız yeterlidir. Ayrıca adliyeye gitmeniz, duruşmalara katılmanız, tanık dinletmeniz gerekmemektedir. Bu nedenle hayatın devam ettiğini unutmayın ve ara vermeden hayatınızı yaşamaya devam edin.